Başkanımız Sayın Salih Atakan Duran'ı İYİ Parti İzmir Tire İlçe Belediye Başkanı adayımız olarak kürsüye davet ediyorum.
Partisinin grup toplantısı öncesinde adaylarını da tanıtan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran'ı yeniden aday gösterdi. Grup kürsüsüne İzmir İl Başkanı Ülkü Doğan, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ümit Özlale ve Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu ile birlikte çıkan Duran kazanma sözü verdi.
Beni bu makama tekrar layık görerek aday gösteren başta Sayın Genel Başkanım Meral Akşener ve tüm partili yol arkadaşlarıma teşekkürlerimi arz ediyorum. Görev süremiz dahilinde mesleki tecrübemizi Tireli hemşehrilerimizin emrine sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yeni dönemde de mesleki tecrübemizin yanında geçen beş yılda edindiğimiz belediyecilik tecrübesiyle şehri muazzam tahtı kadim Yeşil Tire'nin güzel insanlarına en iyi şekilde hizmet edeceğimizi buradan tüm Tireli hemşehrilerime müjdelemek istiyorum.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu. Akşener, partisinin seçim afişlerinin belediye engeline takıldığını açıklayarak sitem etti.
Önümüzde yeni bir engel var. Bugün de birileri istiyor ki billboardsuz seçim kampanyası yapalım. Bizi sansürlemek isteyen saray değil belediye. Bizi engellemeye çalışan Beştepe değil Saraçhane. Ya ne kadar da ilginç değil mi?
Akşener, seçim sloganlarına bir yenisini de ekleyerek tepkisini yeniledi.
Bir tane de benden olsun. Beşinciyi de, beşinciyi de ben eklettim. Saray sansürüne de, belediye sansürüne de mecbur değilsin.
Eskişehir'de yaptığı konuşmayı gündeme getirerek Özgür Özel ve Kemal Kılıçdaroğlu'na seslenen Akşener, partisinin yardım alıp almadığını sordu.
Buradan Sayın Özel'e sesleniyorum. Bunun cevabını vermek zorundasınız muhterem. Siz bilmeyebilirsiniz. iki bin on yedide biz hayır oyu kullanmak üzere kampanya yaptık. Partimiz yok, purtimiz yok. Şimdi eski genel başkanınız Sayın Kılıçdaroğlu'na gidin sorun. Meral Akşener ve arkadaşlarına Cumhuriyet Halk Partisi bir liralık yardım yapmış mı? Biliyorum ki cevabı hayır. Sonra partimizi kurduk. Nelerle karşılaştık herkes biliyor. O dönemde Sayın Kılıçdaroğlu başında bulunduğu Cumhuriyet Halk Partisi ve emrinde olan belediyeler eliyle bize bir lira bir kuruş para yardımı yapmış mı?
Sayın Kılıçdaroğlu, buna cevap vermek zorundasınız. Bu işin peşini bırakmayacağım.
Akşener, AK Parti ile ittifak söylemlerine de sert bir cevap verdi.
Birbirinden farklı gözüken ama aslında aynı kurtlu elmanın iki yarısı olanların sürekli olarak ürettiği yalanları, dolanları, masalları dinliyoruz. Mesela bunlar lafa gelince en büyük Atatürkçü kendileriymiş gibi yaparlar. Ama bir taraf Atatürk'ümüze düşman, hangi onursuz varsa onunla birlikte yol yürürken diğer taraf ise malum şer ocağına şirin gözükmek için ismini bizzat Atatürk'ün verdiği vilayetimizin adını bile söyleyemez.
Başkan Akşener, Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesine de tepki göstererek anayasa krizinin derinleştiğini söyledi.
Ülkemizde aylardır süregelen anayasal krizi, Gazi Meclisimizden çıkan Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesi kararıyla birlikte artık ülkemizi anayasasız bir devlet olma tehlikesine doğru sürüklemeye başladı. Peki tüm bunlar olurken Cumhurbaşkanı sıfatıyla devlet organları arasındaki sorunları çözüp uyumu sağlamakla görevli olan Sayın Erdoğan ne yapıyor dersiniz? Her zaman olduğu gibi sorunu büyütmeyi, uyumsuzluğu körüklemeyi, krizi derinleştirmeyi tercih ediyor. Çünkü artık öyle bir noktaya geldiler ki bu arkadaşlar için devletmiş, anayasaymış, kanunmuş, artık hepsi önemsiz bir teferruat haline geldi.
Akşener, İzmir'de Suriyeli sığınmacının saldırısı sonucunda hayatını kaybeden on iki yaşındaki Behiye Ediz'i hatırlatarak sığınmacı sorununu vurguladı.
Kontrolsüz göç ve sığınmacı sorunu Türkiye'nin milli güvenliği için en öncelikli tehditlerden biri haline geldi. Türkiye'nin her şehri kaçak ve sığınmacılarla doldu. Artık göz göre göre Türk milletinin milli kültürü tahrip ediliyor. Yüz yıldır milli kültürümüz etrafında şekillenen Türk milleti havuzu bugün başka bir yapı etrafında oluşan farklı bir değerler sisteminin tahribi ve tehdidi altında.